Akşam seyrini elli beş numaralı havuzun önünde bitirdik. Bu mevsimde çok az tekne var. Ama birkaç tane tekne, birkaç tane de sevdalısı Canal du Midi'nin bizle beraber çok rahat rahat seyrediyoruz. Size Perpignan'dan yazmakta olduğum bu mektup, Languedoc bölgesinde başlatılacak bir inşaat, bir kanal planlarının hazırlandığı ve maliyetinin tespit edildiği ve bu sayede korsanların ülkemize verdiği zarardan kaçınmanın mümkün olabileceğini müjdelemek isterim. Calamity Jane tutturdu. Elif sıra sende. Poyraz makineyi kapatıyor. Tamamdır bu iş. Paraza, Languedoc Türkiye'de çok bilinmiyor. Dediğim gibi biz daha çok Bordeaux'u biliriz. Fakat burası enteresan olabilir. Belki Lucile Türkiye ile güzel bir irtibat da kurabilir. bin altı yüz dört bin altı yüz dokuz iki tarih var Bay Riquet'in doğumuyla alakalı. Bir bölge savcısının oğlu ve aynı zamanda çok zengin bir iş adamı babası Guillaume Riquet. Bay bölge savcısı Baba Riquet servetine zaten servet katmış vaziyette. Aile itibarlı bir baron aile. Fakat bizim Paul Pierre öyle bildik eğitime falan çok heves etmiyor. O orta öğretimden çok zevk almıyor ve kendini matematiğe ve bilime çok adıyor. Ve çok erken yaşlarda bu işte çok ciddi yollar kat ediyor ve dikkatleri de çekiyor bir mühendis olarak, bir mimar olarak.
Babası göçüp gittikten sonra baron bizim Paul Pierre oluyor. Ve enteresan, o zamanların çok kıymetli bir imtiyazı, çok önemli bir görevi kral adına haciz uygulayabilmek. Böyle bir yetkisi var. Aklında bir projesi var ve bu projenin finansmanı içinde bir tuz toplama vergisi hakkı sahibi. Bölge Languedoc. Languedoc bölgesinin bu baronu mimar, mühendis, matematikçi, fizikçi Bay Riquet servete servet katıyor.
Akşam seyrini üç tane havuz geçip elli beş numaralı havuzun önünde bitirdik. Çünkü altıyı çeyrek geçe hava kararıyor ve de e, havuz muhafızları havuzları kapatıyorlar. Gece iyi geçti. Mevsim enteresan. Bu mevsimde çok az tekne var. Bunun güzel avantajı da var aslında. Normalde bu havuzların önünde saatlerce beklenildiği oluyor. Özellikle yüksek sezonda. Ama birkaç tane tekne, birkaç tane de sevdalısı Canal du Midi'nin bizle beraber çok rahat rahat seyrediyoruz. elli beş numaralı loktan saat dokuzu çeyrek geçe hareket ettik. Loklar dokuzda açılıyor. Havuzlar. Şimdi Argen Minerva, oradan da Argen, oradan Robia, oradan da Paraza. Paraza'da güzel bir şato var. O şatoda bir şarap imalathanesi de var içinde. Çok tatlı bir aile. Dört göbektir filan işletiyorlar burayı. Çalıştırıyorlar. Bölgenin büyük bir şarap imalatçısı. Önümüz şahane bir manzara. Ağustos'ta geldiğimizde mukayese edilince çınarların renkleri altın sarısına dönmüş. Çok çok güzel. Evet, nihayet Paraza'ya geldik. Paraza güzel yer. Güzel bir şatosu var. Böyle enteresan, buraya pek uymayan taş bir rıhtım yapmışlar. Alışıldığın dışında Canal du Midi için. Yalnız burada Paraza'nın bu taş rıhtımının altında birkaç ufak tefek büyük taş var. Onu bilmiyoruz daha önceden. Ateş şöyle yanaşırken farklı yanaşacağız. Kafayı dik vereceğiz. Kafayı bağlayacağız. Sonra kıçı halatla yerine getireceğiz manevrasız.
Elif sıra sende. Bağla Didem, tamamdır. Evet, al boşunu. Al boşunu. Al boşunu. Peki. Poyraz makineyi kapatsın. Paraza'ya bağladık. Bölgenin hafif iri bir kasabası. Böyle setler üstüne kurulmuş.
Bugün hep birlikte keyifle dolaşacağımız Paraza, Ode Vadisi'ne bakan bir tepede bulunan ticaret ve özellikle de üzüm bağları üzerine inşa edilmiş bir kanal kasabası. Ve işin en güzel tarafı, eğer şanslıysanız kasabanın en tepesine çıktığınızda açık bir günde Pireneler ve Akdeniz'i bir arada görebilirsiniz. Bu kasabanın en büyük özelliği, Atlantik'i Akdeniz'e bağlamak için on sekizinci yüzyılda inşa edilen, şimdilerde turistlerin pek bir rağbet ettiği, hani o size anlattığım kanalın mimarı, o meşhur mimarı Paul Pierre Riquet'in altı sene boyunca inşaat sırasında kaldığı kasaba.
Paraza, Canal du Midi'nin enteresan uğrak yerlerinden biri. Ee, kanalı inşa eden mühendis ve o zamanın baronlarından Bay Riquet de uzun bir müddet kanal inşasında Paraza'da kalmış. Belli ki Paraza'nın tarihte böyle iç içe olmasına sebep düşmanı varmış.
Bir diğer önemli not, Fransa Kralı Canal du Midi'nin ana sponsoru, başlangıçtaki ana sponsoru on dördüncü Louis de bu arada kalmış. Paraza deyince en meşhur yerlerden biri de tabii Château de Paraza. Muhteşem üzüm bağları, geniş bahçesi ve şimdilerde otel olarak kullanılan iç mekanıyla gelindiğinde mutlaka gezilmesi ve hatta mümkünse kalınması uygun güzel bir yer. Biz de sizin için gezdik ve hatta sahibesiyle güzel de bir röportaj yaptık.
Evet, şimdi Canal du Midi'nin üzerinde çok güzel, çok özel bir yerdeyiz. Paraza. Paraza'da aşağıda limanda bağladık. Kafeler minik, sokaklar dar. Belli ki düşman görmüş, kapalı e, caddeler. E, evler birbirlerine yaklaşık. Bizim Bodrum gibi, Marmaris gibi filan. E, ama burada çok güzel bir yer var. Château de Paraza. E, hikayesi de güzel, enteresan. seksen hektarlık bir bağ e, işini yönetiyorlar. iki bin beş senesinde e, satın almışlar e, bir önceki aileden. Lucille ailenin en küçüğü. E, bu bir aile işi haline dönüşmüş. Sağ olsun bizi kırmadı e, ve şatonun kapısını bize açtı. Hem şatoyu göreceğiz hem de e, üretimi göreceğiz. E, şimdi Lucille'e biraz soralım nasıl oluyor işler. How is life in Paraza? Tell me.
Ah, it's like life in a small village in the south of France.
Mm-hmm.
And then in the summer, we receive a lot of visitors.
Mm-hmm. Many of effects from the nature, and the wind will change the taste, rain will change the taste.
Dif-
How it is difficult, tell me. What is your uh, most dangerous thing for growing the grapes? What you're uh, avoiding? If you, if you see one morning, what is, what is bad?
Every year, every year is different, but uh, during the harvest, we're really looking at the climate forecast every day, many times a day.
Mm. Mm. Mm.
If it's, if it's going to rain heavily, we know it's going to damage the harvest.
You're checking every day. Mm.
And
Mm. How many people works for you? About eighty hectares.
um, we're seven uh, people full time, and then during the season we can harvest some, uh, some seasonal workers.
Mm. Mm. How many it will come?
Uh, maybe, so at the moment we have three more people, and uh, maybe in the summer we have also maybe five more people.
Mm-hmm. Aslında mm.
It's quite s- small and we do everything ourselves.
That's great. Tabii burada bir hayat tarzı çıkmış ortaya. seksen hektarı altı yedi kişiyle yapıyorlar. Ee, ve de harvest dediği, yani hasat mevsimi geldiğinde bağ bozumunda da üç beş kişi ilaveyle bu seksen hektarın tamamını toplayıp bitiriyorlar. Tabii aile buna adamış kendini. I believe the smell in the inside there is historical, I believe. You keep as well. Very nice. Uh, the interesting point is, mm, how you sell it in French, I don't know, but Mister Paul Pierre Riquet.
Pierre Riquet,
Pierre Riquet lives over there.
he lived, he's dead already, <laughs> but yeah, um, he, he lived there um, during the construction uh, of the canal.
Over there. Yeah, yeah, sure, sure, sure. He had been lived. Yeah. Mm.
So he, the canal goes from the Atlantic to the Mediterranean, and he had uh, a lot of uh, places to stay, and this is uh, really the main place where he used to stay when uh, he visits this region.
Yeah, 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 yeah. Mm. And how long he stayed there, you know?
On and off, seven years.
Seven years. Oh, there.
He, he born, he is from Béziers, I believe.
Yes.
But he preferred to stay in Paraza.
He stayed everywhere along the canal.
Ah, about fifteen years.
Yes.
Uh-huh.
Because he really supervised each, uh, the building of each segment.
Okay, I got it. I got it.
So it's not his house.
Sure. He, he stayed with the old family when the old family was there.
Yeah. Yes.
And then he spent his own money, I believe, huh, for this project.
On the canal, yes, crazy.
Yeah.
He died poor, and he, he died before the canal was really finished and inaugurated.
He died poor in eight, uh, sixteen eighty.
sixteen eighty, and the canal was finished in sixteen eighty-one.
<laughs> Bu, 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 bunu okumuştuk. Bu enteresan. E, Lucille de bunu doğruluyor. Bir baron. Muazzam bir servet sahibi ve kendini Canal du Midi'ye adıyor. Bütün servetini Canal du Midi için harcıyor.
Keyfini sürmek varken bir, bir derdi var, bir rüyası var. O tarihte Cebeli Tarık'ta muazzam korsanlık işleri dönüyor. Ve Fransa'nın Atlantik Okyanusu'ndan açılarak Akdeniz suyuna girmeye çalıştığı Kuzey Fransa'dan aşağı getireceği ticari malları veya Akdeniz'den kendine ithal edeceği malları, Biskey körfezinden aşağı ve yukarı hareket edeceği malları Cebeli Tarık'ta tacize uğruyor. Talan ediliyor. Ve ülkenin böyle bir derdi var o tarihte. Cebeli Tarık korsanları. İşte Bay Pierre Riquet bu Canal du Midi hayalini, bunu da düzelteceğiz sonra. Aslında Royal Canal Languedoc hayalini bu korsanlarla nasıl dertlenmeden ülkenin menfaatlerini büyütürüz diye düşünüyor. on dördüncü Louis'nin Maliye Bakanı Jean-Baptiste Colbert bir biçimde Bay Riquet ile Baron Riquet ile tanışık ve ilişkilerini ilerletiyor Bay Riquet ve ona projesini anlatıyor. Fransa'nın bu korsanlar tarafından neden büyük zarara uğradığı, nasıl olduğu zaten biliniyor. Bunun finansmanı ile ilgili görüşülüyor ve on dördüncü Louis'e bir mektup yazıyor. bin altı yüz altmış iki senesi. Kısaca mektup şöyle diyor. Size Perpignan'dan yazmakta olduğum bu mektup, Languedoc bölgesinde başlatılacak bir inşaat, bir kanal, bunun planlarının hazırlandığı ve maliyetinin tespit edildiği ve bu sayede Büyük Fransa'nın Atlantik'ten Akdeniz'e kendi iç nehirlerinden bağlanabileceği, korsanların ülkemize verdiği zarardan kaçınmanın mümkün olabileceğini müjdelemek isterim.
Uh, my, my sister husband is a French guy.
Mm-hmm.
One day we were talking with our family while dinner, and I told my boy, hey, you are the başıbozuk. Do you know the any word like that? Başıbozuk.
Yeah.
<laughs> Bunu biliyor musunuz? Bu müthiş sürprizli bir şey.
It's been, uh, it's got popular with, uh, do you know Tintin?
Yeah.
So Tintin, Capitaine Haddock, and Tintin is always uh, saying a lot of uh, insults.
Yeah, yeah.
And one is uh, Bashibozuk. But I think there is quite a few uh, words in Turkish that are close to French.
It is coming from Turkish.
A lot of uh, words in the kitchen vocabulary, I think, are from Latin, Latin origin.
Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. It is, but başıbozuk is very interesting. Bizim Osmanlı ordusunda, in on the Ottoman uh, Empire mm-hmm. military, they have one of the team. It's a big team, Başıbozuk. Who is him? They're collecting from the villages. Poor guys. They have no guns, nearly nothing. Only one sword, maybe, maybe some wooden stick.
Mm-hmm.
They send them at the very front side before the army. They go there and they fight. And the people think that, or they thought that, ah, this is a irregular army. So the, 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 the enemy start to feeling they are strong and they are nothing. But then after, the real military coming up there and then start the war. The name is Başıbozuk, means they have no clothes for, from the army, they have no army guns, nothing from the army. They do by themselves. I promise her I'm going to come there with my family next year, and I believe we say inshallah in Turkish, mm-hmm. hopefully, inshallah, many Turkish people will come and to see lovely Lucille and his family, and this, this hospitality is great. Thank you very much again. Let go, let go.